Hasan Hüseyin Ceylan'ın Din Devlet İlişkileri, Cumhuriyet Dönemi Din Devlet İlişkileri üçüncü cilt, sayfa on beş. Olayı anlatan milletvekili Gıyasettin Emre. Bizim Doğu bölgesinde Cumhuriyet döneminde köylerin adı da yenilendiği için ben köyümüzü eski adıyla bir köyümüzün eski adıyla bir olaydan bahsetmek isteyeceğim. Bizim köyün adı Ganiçok idi. Yıl bin dokuz yüz yirmi yedi, mevsim ilkbahar. Bir jandarma onbaşısı ve iki jandarma eri köyümüze geliyor. Yaşım müsait olduğu için çok iyi hatırlıyorum olayı. Köy geçimini genelde hayvancılıktan temin ettiği için köyün giriş ve çıkışı hep hayvan pislikleriyle doludur. Jandarma onbaşısı çamurlu yollardan ve hayvan pisliklerine basa basa köydeki Halit Ağa denilen aynı zamanda alim olan bir zatın evine geliyor. Postallarını dışarıda çıkartmadan, affedersiniz, ahıra girer gibi postallarıyla Halit Ağa'nın evine giriyor. Sonra penceresi dışarıya bakan, bizde evlerin pencereleri genelde avlu içine bakar, sadece bir odanın penceresi dışarıya bakar, o da geleni gideni gözlemek içindir. O odada da genellikle evin en büyüğü olan erkek oturur. Odayı Halit Ağa'nın yanına geçerek postallarıyla birlikte pencere kenarındaki sedire uzanıyor. Bir müddet sonra altı hayvan tersiyle dolu olan postallarını çıkartıp pencere genişliğinde bulunan kitapların üzerine koyuyor. Bizim evlerimizde modern anlamda kütüphane olmadığı için genellikle kitaplar pencere genişliğine veya sandıklara konur. Tabii her zamanki gibi pencere genişliğinde bulunan en üstteki kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Jandarma onbaşısı da postallarını Kur'an'ın üzerine koymuştur. Şeyh Halit Ağa da sessizce oturduğu yerden kalkıp postalın altındaki Kur'an'ı alıyor, postalı yine aynı yere koyarak Kur'an'ı yan odaya götürmek istiyor. Tam bu sırada jandarma onbaşısı Halit Ağa'ya nedir o elindeki diye sorunca Kur'an'dır. Herhalde siz postalınızı koyarken postalın altındakinin Kur'an olduğunu fark etmediniz diye cevap veriyor Şeyh Halit. Bunun üzerine jandarma onbaşısı hemen uzandığı yerden ayağa fırlayarak postallarını giyiyor ve Halit Ağa'nın elindeki Kur'an'ı alarak yere çarpıyor. Ve Kur'an'ı çizmeleriyle çiğnerken de bir taraftan hala bu Kur'an'ı mı okuyorsunuz, hala bu çöl kitabını mı evinizde bulunduruyorsunuz diyerek salyalarını akıta akıta Halit Ağa'ya bağırmaya başlıyor. Yanındaki iki jandarma da Kur'an'ı çiğnemede onbaşılarına yardımcı oluyorlar.
Tabi Şeyh Halit Ağa evinde en aziz bildiği, namusu bildiği Kur'an böylesine postal altında çiğnenirken ve Kur'an'a böylesine hakaret edilirken beyninden vurulmuşa dönüyor. Ve hemen yan odaya geçerek yatağının altındaki silahını alıyor ve tekrar jandarmaların bulunduğu odaya girerek jandarma onbaşısını ve sonra jandarma erlerini oracıkta öldürüyor. Allah bütün taksiratını affetsin. Cennetin Firdevs'inde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu etsin. Bu hadise o zaman Muş bölgesinde Şeyh Halit Ağa isyanı diye duyuruldu. Oysa isyan misyan hiçbir şey yoktu. Yüzlerce jandarma ellerinde süngü takılmış silahlarıyla Ganiçok köyünü sardılar. Önce Şeyh Halid'in evine girdiler. Kadın çoluk çocuk ayrımı yapmadan hepsini aldılar ve köydeki Halit Ağa'nın ne kadar yakın akrabası varsa ondan onları da toparlayıp götürdüler. Sonra Şeyh Halit Ağa'nın komşu köylerdeki hısım akrabalarını da tek tek toplanıp eski adıyla Til olan ilçeye getiriyorlar. Eski adları Ganiçok, Gıcık, Dabbi olan köylerden toplanan Şeyh Halid'in akrabaları ve Şeyh Halid yüz otuz bir kişi olarak Til ilçesinin Nevala Çileken denilen meydanlığına elleri bağlı olarak getiriliyorlar ve yeni adı Kopko olan Tillilerin çok iyi bildikleri gibi bu yüz otuz bir kişi çoluk çocuk demeden bir anda kurşuna diziliyor ve sonra da süngüleniyor.